Haydi İngiliz markete. Merhaba, benim adım Alisa. Bugün biz arabalarla akvaryum yapacağız. Benim yardımcım kule vinç, traktör ve kamyon olacaklar. Akvaryum yapmak için bizim taşa, suya, yosuna ve balıklara ihtiyacımız var. Kamyon taşları alıp gelecek.
Ben taşları alıp geleyim.
Kamyon yosunları almayı unutma.
Ben de suyu alıp geleyim o zaman. Ben de gidip balığı alayım.
O zaman en güzelini alıp gel.
Hmm, taşlara bak. Şimdi hepsini toplayacağım. Hey kamyon. Taşlarla ne yapacaksın? Akvaryum için topluyorum. Bir de yosunlara ihtiyacım var. Benimkileri alabilirsin. Gemi, sana çok teşekkür ederim. Rica ederim. İşte suya geldik. Almaya başlayayım. Evet, tankı suyla doldurmaya başladık. Hazır. Akvaryum için yeterlidir. Balıkları yakalamaya başlayalım. Balık neredesin? Hmm, balık yok. Tekrar deneyeyim. Hmm, bugün hiç balık yok. Alisa üzülecek galiba.
Gel bakalım kamyon, dikkat et. İlk başta yosunları koyalım. Daha sonra da taşları dökelim.
Ben de suyu getirdim.
Haklısın traktör. Suyu akvaryuma boşaltalım.
Akvaryum hazır. Bir tek balık kaldı.
Balık yok.
Nasıl yani balık yok?
Balık tutamadım. Ne yapacağız şimdi? Balıksız akvaryum olur mu hiç?
Balığı İngiliz marketten alabiliriz.
Peki balığın İngilizcesi ne?
Balığın İngilizcesi fish.
Fish. Ben ezberledim. Fish. Markete gidiyorum.
Unutma, balığın İngilizcesi fish.
Merhabalar.
Hello.
Sizde fish var mı?
Come with me. This is a jellyfish. This is a crab. And this is a fish.
Bu güzel balığı alayım o zaman.
Let's go to the cash register. It costs five.
Hmm, beş. Teşekkür ederim.
You're welcome.
Görüşürüz.
Goodbye.
Akvaryumların bir de dikdörtgen olanları var.
Balık fish demek, balık fish demek. Balığı getirdim.
Kamyon, sen ne kadar çabuk geldin. Turuncu balık. Akvaryuma koyalım. Evet ve akvaryumumuz hazır.
Akvaryumumuz çok güzel. Ben de çok beğendim.
Umarım sen de balığın fish olduğunu öğrenmişsindir. Daha fazla kelime öğrenmek istiyorsan kanalımıza üye ol ve videolarımızı likelamayı unutma. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.